FISGauges projemde devam ediyor arkadaşlar. Kısa bir reklam geçeyim. Akü gerilimi, ee, alternatör yükü yüzde olarak, yüzde cinsinden. Tork, üretilen tork, anlık tork, kranktaki tork. Aracın anlık hızı, kadranda gördüğünüz hızın birebir aynısı. Engine, motor e, hızı, devri yani. Coolant, e, soğutma suyu sıcaklığı. Arabayı biraz önce çalıştırmıştım. Rölantide biraz ısınmış. M E F, M E F sensörünüzün okuduğu anlık değer arkadaşlar. Yani motora giren anlık e, havanın kütle cinsinden değeri. E, intake sıcaklığı, yani giren havanın sıcaklığı, motora giren havanın sıcaklığı. Turbo basıncı şu anda atmosfer basıncını gösteriyor araç çalışmadığı için milibar cinsinden. Tekrar e, batarya. E, aracı e, kontağı ilk açtığınızda hangi değerde bıraktıysanız o değer otomatik olarak geri geliyor arkadaşlar. Mesela ilk açtığımda bende batarya yazıyordu. Kapattım. Tekrar açtım. Açılması biraz uzun sürüyor. E, E C U'ya bağlanması vesaire biraz zaman alıyor. Gördüğünüz gibi hemen kaldığımız yerden aynı değerden devam etmeye başladı. Yani aynı veriden turbo e, basıncında bırakmıştım kontağı kapattığımda aynı veriden kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Projemin e, diğer detaylarını vesaire paylaşacağım. E, daha henüz bütün e, ekipmanları toplayamadım. Bazılarının Çin'den gelmesini bekliyorum vesaire. <clears throat> Yazılımda ufak tefek aksaklıklar oluyor. Bunları toparlamam gerekiyor vesaire. Derken biraz zaman alacak. Bir ay geçebilir. Yani şu tarihten itibaren e, yirmi bir veya yirmi bir Nisan'dayız. Bu tarihten itibaren e, biraz e, üstüne bir ay daha herhalde geçecek gibi. <coughs> Pardon. E, toparlayıp e, satılabilir hale, yani bir ürün haline getirebildiğimde arkadaşlar yine kanalımda duyuracağım. E, bağlantı şeması vesaire, kullanma kılavuzu vesaire hazırlamam lazım bağlantısıyla ilgili. Bunların hepsini toparladıktan sonra size e, kanalımda duyuracağım arkadaşlar. İlgilenen arkadaşlar varsa e, tamamladıktan sonra benimle irtibata geçebilirler. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Tekrar söyleyelim. E, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.